Hepinize selam arkadaşlar. Kafadan Atma kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta güncelleme geldi. Hemen sizlerle beraber yenilikleri göreceğiz. Şuradan Lazali'yi de açalım.
Farkında mısınız? O kadar ki diğer oyunla alakam kalmadı. Geçen şey yaptım işte. Clash Royale oynamıştım bir yayında. Çok da güzel oynamıştım ha. Üst üste binler falan filan almıştım, galibiyetler falan. Ama yani şey yapmıyor yani.
Lazali'yi de açtım.
Hani eskisi gibi sarmıyor gerçekten. Ben eskisi kadar sar- sardığını düşünmüyorum şahsen. Yani bu tabii kişiden kişiye değişir.
Oyundan attı.
Herkesin kendi düşüncesi farklı. Aranızda oynayanlar mutlaka vardır. Ben başka oyun oynamıyorum arkadaşlar. Ben Brawl Stars'tan başka oyun, benim oyunu oyun oynayacak vaktim yok. Gerçekten. Allah'tan ben bir seviye challenge'ı falan filan da yapmışım. Bir seviye kasmak zorunda olduğum oyun sık sık oyuna oynuyorum yani. Hani video ve canlı yayın dışında da falan oyunu sürekli oynuyorum. Allah'tan onu yapıyorum. Bir challenge ayırıyorum arada sırada. Brawl Stars'a vaktim olmuyor yeteri kadar. Yani sadece Brawl Stars
Arka plan güzel arkadaşlar.
oynuyorum. E, Brawl Stars da beni üzüyor yani şu anda bir güncellemeyi bir arkadaş bu neymiş, nasıl bir bekleyiş, iki saat nedir? Nasıl bir güncelleme abi, çok deli bir güncelleme geliyor bu kadar beklettiklerine göre. Bak görürsünüz. Çok deli bir şey geliyor abi. Çok çok deli bir şey geliyor. Tabii güncelleme geldiği zaman güncellemenin ilk anında da böyle bug'lar falan filan olmasın, lag'lar olmasın, bir şeyler olmasın diye ee, bu Supercell güncellemeyi böyle e, olabildiğince ertelemeye, bütün sorunları falan filan çözmeye çalışıyorlar.
Karakter gelecek bu güncellemede bence bir tane falan. Bu kadar güncelle. Bir saattir falan bekliyorum. Şimdi video işini açtım zaten arkadaşlar.
Bütün her şeyi çözmeye çalışıyorlar işte.
Lazali zaten iki üç saattir burada.
Ee, ondan sonra getirecekler muhtemelen.
Bu böyle.
Lan oğlum şunu bir durdur.
Hello and welcome to Brawl Talk. We've got a super exciting update for you.
Lan durdur şunu.
It's gonna last us all.
Bu böyle olacak. Biz videoyu da hemen bir geliyorum.
Lan bunu da durdur.
Evet arkadaşlar, tekrar karşınızdayız.
Of.
Ben Lazali'yi istiyorum.
Şuna bir bakalım arkadaşlar. Evet. Şuna bir baktığımız zaman güncelleme ile ilgili neler gelecekmiş. Tamam. Bir bakalım. Yeni karakter Jackie. İngilizcem yok tabii ki.
Yeni karakter geliyormuş.
Ee, bir şeyle çalışır diyor. Matkapla çalışır.
Matkapla çalışıyormuş.
Yanındaki düşmanlarını şey yapar.
Duyduysanız.
Hasar verir. Onun süper özelliği diyor, düşmanlarını yanına doğru voku, fokuslamak, vakumlamak falan diyor. Aynen.
Düşmanlarım.
Yeni karakter Sprout. Karakterin ismi belli oldu. Nisan'da gelecekmiş. Karakter Sprout'muş. Arkadaşlar bu arada bunu görmüş olduk.
Sport.
Yeni karakterin ismi Sprout'muş.
Skinler de geliyormuş arkadaşlar.
Yani bu muhtemelen efsanevi bir karakter.
Ne?
Yeni skinler Daryl'ın Daryl remodel oldu.
Yok.
Re, yani yeniden çalışıldı Daryl'a. Rework.
Daryl'a bir tane daha gelmiş.
Yeniden çalışmak demek. Maskot Daryl seksen gem. Ucuzmuş. Paris Saint Germain Shelley seksen gem.
Şili'ye gelmiş bir tane.
Bu da ucuzmuş.
Penny. Yani Emze gelmiş.
Aa, Dark Bunny Penny. Yani kara tavşan Penny on bin star power. Bence on bin star point kara tavşan e, Penny için biraz fazla gideri var yani, öyle söyleyeyim. Kolej M beş yüz star
Ve geldi
point. Çok gereksiz bir kostüm olmuş.
arkadaşlar, ne olmuş?
Emz'in e, birebir renkleri değişmiş.
Yetkinlikleri alalım hemen.
Tıpkı ben Turbo Max'ı beğenmemiştim ya.
Ne oluyor?
E, üzerinde oynama yapmadıklarında çok ucuz satıyorlar onları. Aynı onun gibi olmuş.
Ve güncelleme geldi, hemen karakterlere bakalım arkadaşlar.
E, bence Kolej Emz beş yüz Star Point Kolej Emz için çok ideal.
otuz dört karakter. Şu hemen karakteri deneyelim, siz de görün.
Çünkü çok çöp bir kostüm olduğunu düşünüyorum.
Yukarıda kaldı galiba, biz mi görmedik?
Geldi mi?
Evet işte karakter bu arkadaşlar. Hemen bir deneyelim.
Geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar yeşil bir fonumuz var. Yeşil bir fonumuz var. Geldi.
Lazer gibi. Biz şunu bir hemen deneyelim. Oo güzelmiş. Şunun özel gücünü çok merak ettim. Bakalım ne olacak. Bir dakika şunu deneyelim. Oo zıplatıyor. Çok güzelmiş, beğendim. Bu karakter çok iyi. Çıkış diyelim. Deagle da güzel olmuş. Dükkana gelelim hemen, dükkandaki ne yeniliklere bakalım.
Teklifler. Aa, ücretsiz mega kutu. Evet arkadaşlar, ücretsiz mega kutu geldi. Ve sekiz yazdı. sekiz yazdı. Bismillah. sekiz yazdı. Bismillah. sekiz yazdı. Bismillah. Allah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Anam anam. Allah. Bismillah. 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 Allah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Bismillah. Bismillah. Allah. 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 Geliyor. Ve çıktı. Çıktı. Arkadaşlar çıktı. Deliyorum bunu. Allah. Allah. Çıktı. Çıktı arkadaşlar. Deliyorum. Allah. Allah'ım sonunda. Ana. Allah'ım. Allah'ım deliyorum. Allah'ım deliyorum. Allah'ım yükselt. Çıktı arkadaşlar, çıktı. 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 Arkadaşlar çıktı. Arkadaşlar çıktı. Arkadaşlar çıktı. Arkadaşlar çıktı. Arkadaşlar çıktı. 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 Gerçekten çıktı. Allah Allah çıktı. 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 Arkadaşlar çıktı. Arkadaşlar çıktı. Arkadaşlar çıktı. Arkadaşlar çıktı. Evet arkadaşlar çıktı. Arkadaşlar çıktı. Hemen bir baş başlatalım. Lazer'i de açalım.
Güzel. İki tane.
Arkadaşlar.
Artık iki tane bu.